Evet. Ön yıkama yapıyoruz. Peros göz alıcı beyazlardan bir kapak ekledim. Ön yıkama 40 derecede. Ön yıkama 40 derecede. İkisi birden çalkalanıyor. Atmatik nerede çıktı? Adını unuttum. OKO markalı toz deterjan kullanıyorum ikisine. Birine Peros, birine Atmatik. İkisine de ön yıkama. Biri 9, biri daha 30 dakikası var. Birinin suyun rengi böyle. Birinin suyun rengi de böyle. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bunların ikisinin videosu bütün olarak gelecek. Sesler için kusuruma bakmayın. Benim bayramım evde geçiyor. Bir yere gidemiyorum. Gitmek gelmiyor içimden <laughs> çünkü. Hepinizi tekrardan bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar tekrardan. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Sıkmalarını çekmek istiyorum. Çekeceğim.